Uzun zaman önce, İsrailoğulları Mısır'da Firavun'un köleleri olarak yaşardı. Bir gün, Allah'ın bir peygamberi olan Musa, Firavun'un huzuruna çıkıp halkını serbest bırakmasını istedi. Ancak Firavun inatla reddetti. Bunun üzerine Allah, Mısır'a çeşitli felaketler gönderdi. Sonunda, Firavun çaresiz kalarak İsrailoğullarını serbest bıraktı. Fakat kısa süre sonra bu sözünden döndü. Firavun ordusuyla birlikte onları takip etmeye başladı. İsrailoğulları, Kızıldeniz'in kıyısına geldiklerinde, karşılarında deniz, arkalarında ise Firavun'un ordusu vardı. Korkuya kapılan halk, ne yapacaklarını bilemez hale geldi. Bu sırada Allah, Musa'ya asasını denize uzatmasını emretti. Musa Allah'ın emrini yerine getirdi ve asasını denize uzattı. O anda mucizevi bir şey oldu. Kızıldeniz yarıldı. Deniz ikiye bölündü ve ortasında kuru bir yol oluştu. Denizin ortasından güvenle geçmeye başladılar. Her iki yanda yükselen suların arasında karşı kıyıya geçtiler. Firavun'un ordusu da İsrailoğullarını takip etmek için denize girdi. Musa tekrar asasını denize uzattı. Bu kez sular geri döndü ve Firavun'un ordusunu denizin derinliklerine gömdü. İsrailoğulları, Allah'ın yardımıyla büyük bir tehlikeden kurtulmuş ve özgürlüğe kavuşmuşlardı.